Arkadaşlar merhaba. Şimdi kolon görüntüsünü açtık ve bunun detaylandırmasına devam edeceğiz. İki aksında yer alan orta kolonu crop region'la sınırlandıralım ve ölçeğimizi bir bölü yirmi beş olarak ayarlayalım. İki aksında yer alan şu kolonla ilgileneceğiz. Bunu hemen şöyle kısıtlıyorum. Şu şekilde örneğin şöyle üstten de şöyle ayarlayabiliriz. Ayarladıktan sonra ölçeğimizi de bir bölü yirmi beş olarak ayarladım arkadaşlar. Yine şu temel görüntülerini de şöyle ayarlayabiliriz. Sonra devam ediyoruz. Bu görüntüyü oluşturmaya devam ediyoruz. Bunun için şimdi kolonun orta bölgesinden ve tekil temelimizi görür şekilde iki adet detay kesiti atıyoruz. Bunun için yine yapmıştık arkadaşlar. Bizim View'de section vardı veya hemen buradaydı. Section'a bastıktan sonra Detail View'den örneğin tam şu kolonun orta bölgesinden şöyle bir tane detay aldım arkadaşlar. Yukarı veya aşağı fark etmez. Bir de şurada oluşturacağım. Bunu seçip sağ tıklayıp Create Similar'la yine şurada bir detay görüntüsü, yönünü de aşağı doğru ayarlayalım arkadaşlar. Şu şekilde bir detay görüntüsü oluşturdum. Sonra devam ediyoruz. Evet, bunları aldık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kiriş içerisinde bulunan e, donatıları da gizliyoruz kolon dışındaki. Yani bizim şuradaki donatıları da gizleyebiliriz arkadaşlar. Yine Tab tuşuyla bunu seçip Hide in View ile Element deyip bunu gizleyebilirim. Yine burayı da bu şekilde gizleyebilirim. Hem alt donatılar hem de üst donatıyı buradan yine gizleyebiliriz. Bu şekilde bir görüntü oluşturabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yine artık ölçülendirme işlemlerine geçeceğiz. Buraları yapacağız. Sonra bunların etiketlerini sağlayacağız ve bu kısımda dikkat ederseniz bunların yine ilk ve son şekilde görünümlerini ayarlayacağız. Yapalım. Annotate sekmesine gelip bakın Multi Rebar'daki kısma tıklıyorum. Sonra donatı setlerini bu şekilde tıklayarak en son örneğin şöyle kalsın. Şöyle bir yerleşim gerçekleştirdim arkadaşlar. Sonra bunların sonra bunların yine donatı gruplarının nasıl görükeceği ile ilgili bir ayarlama yapabiliriz. Bakın seçiyorum. Yine Show First and Last. Şu orta kısma geçtim. Show First and Last. Ve buradaki de Show First and Last'la ayarladım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve yine etiketlerimizi verebiliriz. Annotate'deki Tag by category ile örneğin şuradaki etiketimiz şöyle. Sonra örneğin şuradakini kullanabiliriz. Şöyle kalabilir. Bunları bu şekilde arkadaşlar etiketlerini vererek donatılarımızı gösterebiliriz. Devam edelim. Şu kısımları yaptıktan sonra.
Temel ve kolon birleşimindeki paspay ölçüsü ve kolonun birleşik kiriş derinliği ve filiz boyu ölçülerini verelim. Yani en sonda bu kiriş birleşimi, kolon kiriş birleşimi ve filiz boyunda ölçülendirelim. Hatta da en alttaki bulunan kolonla temeldeki birleşim ölçülerini verelim. Bunun için normal Annotate'deki Aligned'la bakın şuradaki ölçülendirmeleri şöyle verebiliriz. Sonra örneğin şurada bizim kiriş derinliğimiz var. Şöyle kalabilir. Ve şu kısımdan da şurası, hatırlarsınız biz burayı bir metre olarak yukarı doğru uzatmıştık arkadaşlar. O kısımları da buradan verebiliriz. Devam edelim. Sonra temel içerisindeki donatıların görüntülerini ayarlayalım. Yani temel içerisinde bizim şurada kullanılan donatı grubunu seçip tam bu yüzeyden baktığımızda yine bunu da Show First and Last'la bu şekilde ayırabiliriz arkadaşlar. Bunun ayrımını yaptık. Şu kısmı hallettik arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Detail bir. Kolon üzerinde bulunan detayı bir görüntüsüne geçip e, burada yine bir görüntü ayarlaması yapacağız. Detay bir şurada oluşturmuştuk. Bunun üzerine detay almıştık. Detay bir görüntüsünü açtık arkadaşlar. Şu. Bunun görünümünü şöyle ayarlayalım. Ayarladık. Sonra bunun içerisinde bulunan yine grid, level ve section'ları gizleyip ölçeğimizi bir bölü on olarak ayarlayalım. Ölçeğimizi ayarlayalım bir bölü on olarak ve sonrasında burada görünmeyen, görünmesini istemediğimiz kısımları da V V'ye basıp annotation'a gidip ilk önce G'ye basıp şu kısımda grid'i bulup L'ye basıp level'ı bulup S'ye basıp da section'ları bulup bunları buradan gizleyelim. Ve yine crop region'ımızı bu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Yine bunların ölçülendirmelerini yapalım. Bakın. Yine ölçülendirmeleri ve etiketlerle bunu oluşturalım ve ismini de üç üç olarak adlandıralım. İlk önce yapalım, sonra da ismini verelim. Geliyorum arkadaşlar, Annotate'deki Multi-Rebar'a tıklıyorum. Buradaki ölçülendirmeyi verelim. Şöyle. Şuradaki ölçülendirmeyi verelim. Şöyle. Ve tag by category ile hatta şunu da verebiliriz. Bakın H sekizin kullanıldığını gösteren etiketimizi de buradan verebiliriz. Biraz daha şunları şöyle uzatabiliriz. Evet, böyle bir görüntümüz arkadaşlar. Donatımızı da burada etiketlemiş ve ölçülendirmiş olduk. Ve ismini de burada üç olarak bunu kaydedelim. Sağ tıklayıp rename deyip üç tire üç olarak ismini de burada kayıt işlemini gerçekleştirdik ve artık crop region'ımızı da buradan kaldırabiliriz. Evet, sonra temel ölçülendirmesini yapıp detaylandırma işlemine devam edeceğiz arkadaşlar. Dilersek burada kalalım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar temel üzerine devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.